Robogate'e girmek isteyen, RoboGate tedavisinden yararlanmak isteyen, robotik yürüme cihazından yararlanmak isteyen e, özürlüler de e, mecburen Antalya'dan raporunu alıyorlar. Bu güzel bir cihaz, RoboGate. E, Patika'nın da e, desteğiyle, Alanya Belediyesi'nin desteğiyle, e, sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle bu e, Alanya'ya kazandırıldı.
Desteğiyle olmuştu.
Ancak bu tabii bunun burada bitmiyor. Yani şimdi ro- tamamen rehabilitasyon konusunda Türkiye'de bir devrime ihtiyaç var. Rehabilitasyon konusunda. Çünkü biz e, bu alanda çalışan fizyoterapistlerin, fizyoterapistler fizik tedavi rehabilitasyon mezunu. Biz fizyoterapistlerin önünü açmadığımız sürece, engellinin fizyoterapiste ulaşımını bariyerlediğimiz sürece engellinin rehabilitasyonunu bu ülke sağlayamaz. Dolayısıyla öncelikle e, liselerde gerçekten başarılı olan bu öğrenciler iyi puanlarla fizik tedavi rehabilitasyon okuluna giriyorlar. Bunlar Türkiye'nin parlak öğrencileri.
Evet.
Fizik tedavi rehabilitasyon bölümünü bitirdikten sonra gerekiyorsa bu alanda uzmanlık yapıyorlar benim gibi. Sonrasında doktoraya, işte doçentliğe, profesörlüğe kadar devam ediyorlar. Ancak siz bu insanlara diyorsunuz ki işte e, hasta grubuna siz müdahale, direkt müdahale edemezsiniz. Biz direkt müdahale edemezsek kim ediyor? Masör ediyor, e, şifacı ediyor, aktar ediyor. E sen eğitimli insanın, yani eğitim verdiğin, formal fizik tedavi rehabilitasyon eğitim verdiğin insanın rehabilitasyon yapmasının önüne bariyer koyarsan, engelli vatandaşın e, bu e, rehabilitasyon hizmetine ulaşmanın, ulaşmasının önüne bariyer koyarsan, ki bu çok önemli bir hizmettir engeller için, rehabilitasyon Türkiye'de yapılamaz hale geliyor tabii ki de.
Dolayısıyla e, çok fazla yararlanamıyor o zaman engeliler.
Ya,
Yeterince tedavi olamıyorlar istedikleri gibi.
gelişmiş ülkelerdeki gibi tedavi olamıyorlar. Bunun sebebi şu, e, kısaca açıklayacak olursam. Şimdi e, e, devlet hastanelerinde veya özel hastanelerde veya özel eğitim merkezlerinde bu hizmetler verilmeye çalışılıyor. Ancak aslında şu, bu hizmetin e, benim düşünceme göre şu şekilde olması lazım. E, eğer bir e, Buket gibi e, bir engelli e, insan rehabilitasyona ihtiyacı var ve bu rehabilitasyona ihtiyacı kurul raporlarıyla zaten belirlenmiş. Kurul raporlarıyla belirlenen kişi elindeki raporla birlikte dışarıda özel kliniği olan herhangi bir fizyoterapistten bu hizmeti alabilmeli. Ve bu hizmeti Sosyal Güvenlik Kurumu da fizyoterapist faturalandırdıktan sonra ödemeli ki e, bu külfet engellinin üzerine yıkılmamalı. Şimdi bir kişi felç geçiren Bir yakınımız oluyor. E ne oluyor? Fizik tedavi görmesi için hadi devlet hastanesine nedir? İşte on seans, yirmi seans, otuz seans fizik tedavi. E burada bitmiyor ki bu. Ve nitelikli bir fizik tedavi alamıyor ki.
Evet, devamlı olması gerekiyor.
E dolayısıyla siz eğer fizyoterapistlerin önünü açarsanız ve S G K buradaki hizmeti faturalandırılır, faturalandırırsa engellilerin çok büyük sorun, çok büyük bir sorunu olan rehabilitasyon hizmetine ulaşma sorunu da ortadan kalkar.
Peki neden S G K bu konuda e, engellilere yönelik bir çalışma yürütmüyor?
S G K bin dokuz yüz yirmilerde çıkarılmış olan Tebabat Şuabat Yasası'nın tarzı icrası kanunu var. Bu kanunda fizyoterapist kelimesi geçmiyordu. Hekim vardı. E, dolayısıyla fizyoterapist kelimesi geçmediği için de e, illaki bir e, hekim e, değerlendirmesi ve hekim tedavisi istiyordu. E, bu da hizmeti zorlaştırıyordu. Ancak tabii ki de tıptaki e, ve bilimdeki gelişmeler yeni alanlar doğurdu. Yeni sağlık alanları doğurdu, uzmanlık alanları doğurdu. Şimdi bu alanları görmezden gelemeyiz. iki bin on bir yılında e, fizyoterapistlik meslek yasası çıktı e, ve hala yönetmelik bekleniyor. E, bizler hala yönetmelik bekliyoruz bu yasanın uygulanabilmesi için. Bu yasa devreye girebilirse bir miktar iyileşmeler sağlanabilir. Ancak dediğim gibi engellinin Avrupa ülkelerindeki gibi direct access, yani direkt fizyoterapiste ulaşmasının önü açılmadığı sürece rehabilitasyon, fizik tedavi rehabilitasyon hizmeti bu ülkede bir adım öteye gitmeyecektir.
Yurt dışında da eğitim aldığınızı söylemiştiniz. E, oradaki işler nasıl yürüyor? Bizden farkı ne?
<clears throat> Bizden farkı çok. Bir kere dediğim gibi direct access var. Yani şimdi e, Lüksemburg'da, e, Hollanda'da e, gittiğiniz zaman, e, hastalandığınız zaman, bir sırt ağrısı çektiğiniz zaman, bir engellilik haliyle karşılaştığınız zaman uzmanlık alanına göre çeşitli e, çalışan fizyoterapistlere, e, kliniklerine direkt müracaat edebiliyorsunuz. Ve sizin e, sağlık sigortanız bu e, tedaviyi karşılıyor. Dolayısıyla hizmet alımda bu çok büyük bir e, adım. Yani şöyle düşünün, size hekiminiz ilaç yazıyor. E, bu ilacı eskiden ne yapıyorduk? İşte devlet hastanelerinde bir tane eczane vardı mesela S S K hastanelerinde.
Evet.
Orada kuyruklar, işte orada bekliyordu insanlar, ilaç alacağız.
Kuyrukta bekliyorum.
Şimdi ne yapılıyor? Alıyor reçetesini, S G K'nın anlaşmalı olduğu şeye gidiyor, e, eczaneye.
Neredeyse her eczanede anlaşmalı.
Aynen. Eczanesinden ilacını temin ediyor, rahat rahat evine gidiyor. Şimdi neden bu e, fizik tedavide sağlanmasın? Şimdi fizik tedavi ihtiyacı belirlenmiş olan hasta neden illaki bazı yerlere mahkum ediliyor?
Gitsin özel kliniği olan fizyoterapiste, versin e, sağlık kurul raporunu, bu insanın fizik tedaviye ihtiyacı vardır diye. S G K da orada yapılan tedavi faturalandırıldıktan sonra ödesin. Şimdi özel hastanenin kestiği faturaya güveniyor da S G K, fizyoterapistin kestiği faturaya niye güvenmiyor? Eczacının kestiği faturaya güveniyor da fizyoterapistin kestiği faturaya niye güvenmiyor? Veya fizyoterapistin belirlediği ve uyguladığı fizik tedavi rehabilitasyon hizmetine niye güvenmiyor?
Burada devlet politikasında temel bir e, değişime uğraması gerekiyor.
Tabii. Eksiklik. Çok büyük eksiklik.
Özellikle engelliler konusunda. Ama